Burası Amerika, özgürlükler ülkesi. Hani bu tabir de kayboluyor galiba.
Evet, evet. O da kayboluyor. Tabii ki senin de söylediğin gibi yani şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Şöyle bir gerçek var Amerika'da. Bugün Amerika'da evet milyonlarca yasa dışı göçmen var. Bu bir gerçek.
Evet.
Ama şöyle bir gerçek daha var. Siz bugün Amerika'daki milyonlarca yasa dışı göçmenin hepsini bir imkanınız olsa parmağınızı şıklattığınız anda sınır dışı etseniz Amerika durur. Amerika'da hiçbir çark dönmez.
Ya.
Yani gerçekten hiçbir çark dönmez.
Aynen.
Ne restoranlar çalışabilir, ne sokaklarda çöpler toplanır, ne fabrikalar çalışabilir, ne inşaatlar devam eder. Çünkü bu işleri gerçekten Amerika'da göçmenler yapıyorlar. Amerika'da senin az önce Avrupa'da, Almanya'da bahsettiğin gibi bir göçmen ırkçılığı, göçmen karşıtlığı yok aslında. Neden? Çünkü Amerika'da herkes göçmen. Yani Trump'ın kendisi de göçmen ona bakacak olursanız.
Evet. Evet, evet.
Trump'ın eşi de göçmen. Başkan yardımcısı J.D.
Tabii.
Vance'in eşi de göçmen. Yani herkes göçmen. Herkes bir yerden gelmiş. Amerika sonuçta 250 yıllık bir ülkeden bahsediyoruz. Ve dolayısıyla da
Bir izleyicimiz demiş ki ABD'yi kuranlar göçmen. Trump yanlış yapıyor.
Tabii. Kesin zaten gerçekten öyle.
Evet.
Yoksa Amerika'nın yerlileri bizim Kızılderililer olarak bildiğimiz insanlar ki onlar da zaten artık bir avuç kalmışlar. Onun dışında Amerika kıtasında, Amerika topraklarında bugün yaşayanların tamamı herkes bir yerden gelmiş. Yani biri Uzak Doğu'dan gelmiş, biri İrlanda'dan, biri Almanya'dan, biri İtalya'dan.
Tabii.
Dolayısıyla orada kimsenin kimseye ülkesel bazda bir ırkçılık yapma durumu yok. Amerika'da ırkçılık yok mu? Var ama orada daha çok siyahlara yönelik bir hani o köklerinden gelen atamadıkları bir türlü maalesef siyahlara yönelik bir ırkçılık var ve o hala daha da devam ediyor mu?
Irkçılık var. Evet.
Evet ediyor, maalesef ediyor. Yani birçok alanda siyahların hala daha toplumda ikinci sınıf muamele gördüklerine şahit oluyoruz. Onlar da bu durumdan şikayetçi oluyorlar.